Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan birlikteyiz. Bu akşamki içeriğimiz Battle Pass Premium satın alımını ön satın alım marketi olarak değerlendirdiğimiz bir alan eklendi sitemize. Bu alanı hemen incelemeye geçeceğiz. Bunun avantajı nedir? 2 Nisan'da oyun içi marketinden Battle Pass bileti eklenecek ve satın alım yapacaksınız. Satın alımı 8 Nisan'a kadar ön satın alım olarak geçecek. Bu ön satın alımda da bu market sizlerle birlikte olacak. Bu marketin en önemli özelliklerinden bir tanesi Premium Market Battle Pass, Premium Market level kasılmadan 5 level, 50 level, 60 level olmadan tamamıyla levelsiz bir şekilde ön satın alımda hepsinden faydalanacaksınız. Şimdi dilerseniz ürünlerimizi inceleyebiliriz. Bildiğiniz gibi bilindik ürünler ama TG'leri uygun tutulmuş ve avantajlı oluyor. Hemen geçelim. 150 adet Sevgililer Günü çikolatası 8450. Gayet avantajlı. Bir haftalık okyanus seti, bir haftalık müfreze seti 7 günlük, Metal Plus seti, Premium Plus seti, Gökkuşağı peruk. Yani Battle Pass 50 level olana kadar, 45 level olana kadar 7 gün boyunca peruksuz dolaşmayıp ürünleri buradan alabilir ve kullanabilirsiniz. Cobra seti, aynı şekilde Funk Blade Star, T77, %100 XP. Bunları satın alıp ön satın alım biletiyle faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.